Hepinize yeni bölümden merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve umarım bölümü izlerken güzel, keyifli vakitler geçirebilirsiniz diyerek bölümümüze başlayalım. Abi şimdi Barbaros'un alakalı sormayın. Artık bildiğiniz gibi Apex'teki sürecimiz bitti dostlar. Apex'ten Sura, Ninja ve Şaman geçireceğiz Ruby Charon sunucumuza. Şimdi ben buraya niye girdim diye soracak olursanız da depo bonusu alacağız. %3 canavar. Biliyorsunuz ki bizim ana boss'umuz dostlar şu anda Hydra kesiyoruz biz. Hydra keserken de %3 canavar bonusu bizler için çok etkili olacaktır. O yüzden ben şöyle aşağı 5-10 tane açtım yani 5-10 tane dedim, tüm sunucularda karakterlerimi açtım. Depo bonusunu 3 puana kadar tüm karakterlerde deneyeceğim. Bulduğum zaman karşınıza geleceğim. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili çok video var ama belki izlemeyen vardır. Ama izlemeyen varsa DR Metin 2 kardeşim daha güzel anlatıyor. Hani ben de ondan gördüm, bilginiz olsun. Ben de sizlere dilim döndüğünce gene bir ufak göstereyim dedim. Şimdi canlar ben Windows XP karakterime %100 canavar almak istiyorum. Bunun için gittim. Şöyle görüyorsunuz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sunucu var. Sunucunun hepsine girdim. Tek tek hepsinden depo bonusunu alacağım. %3 canavar bulduğum an karşınıza gelip sonra tekrar devam edelim. Hatta ilkini şöyle beraber açalım. Öde diyelim. Ödedik. Depoyu aç diyelim. Devam devam. Hocam şöyle şifremiz 0. Şöyle dostlar hemen yeni şifremizi girelim. Tamam diyelim. Mesela savunma 20 verdi arkadaşlar. Bu karakterden çıkmıyorum. Diğer sunucu karakterime hemen geçiyorum. Umarım sizler görüyorsunuzdur. Hemen bunu da beraber alalım. Ben bundan sonra bulursam eğer karşınıza geleceğim. Depoyu aç. Devam devam. Şöyle bunun depo şifresi bu mu acaba? Bakalım depo şifrem doldu dedi. Süren doldu dedi. Şöyle tekrar şifremi belirledim. Bakalım canavar mı? Ne yazık ki vermedi. Ben bir canavar çıkartabilirsem karşınıza geleyim. Evet bakın canavar %3 aldım dedi arkadaşlar. Hemen Ruby Charon'a geçiyorum. Bu karakterimden karakter değişikliği atıyorum. Evet karakter değiştirdim. Hemen giriş yapıyorum. Şimdi giriş yaptım. Depocuya geldim. Depoyu aç dedik. Buranın şifresi neydi acaba? Şöyle depo şifreme girdim. Yanlış şifre dedi. Şifrem neydi ki unuttum ya. Evet şifremi buldum. Şifremi değiştir diyorum. Eski şifrem. Yeni şifremizi ne yapalım? Yeni şifremizi hemen şöyle değiştirelim. Tamam diyelim. Hocam yeni şifrem niye olmadı ya? Evet şöyle şifreyi girdim. Depo şifrem değişti dedi arkadaşlar. Bakın canavar bonusu %3 aldık. Buradan da doktor ya da DR Metin 2 kardeşime cidden teşekkür ederim. Bunu bilmeyenler vardı. Örneğin ben bilmiyordum, öğrendim. Ve çok işime yarayacak bir bonus bu arkadaşlar benim. %3 canavar için birçok won verebiliriz yani sırf bu hasar almak için. Ama bizler oyunun bizlere sunmuş olduğu imkanlar sayesinde Doktor Metin 2'nin de gösterdiği video sayesinde bedavadan bunu alabiliyoruz. Gayet güzel oldu. Bilmeyenler varsa eğer ki benden anlamadıysanız da ben yorumlara veyahut da işte DR Metin 2 YouTube'a yazın dostlar, çıkıyor kardeşimiz. Oradan da bakıp izleyerek yapabilirsiniz. Kendisine tekrardan çok teşekkür ederim.
Hemen devam edelim. Abi özlenmiş, özlenmiş. Ninja karakterimiz özlenmiş diyelim. Şöyle Ruby Charon'umuza giriş yaptık. Umarım güzel bir seri, güzel bir bölüm, güzel bir içerikler artık sizler için çıkarmak istiyorum. Apex'ten çok sıkılmıştım arkadaşlar. Apex'i ne yazık ki ben ilk gün, ilk günler, ilk 10 gün, 20 gün çok kaçırdım. Çok kaçırdığım için bu sefer de ne yazık ki yakalayamadık. Yani önde gidenleri hiçbir zaman yakalayamadık. Karakter 95 oldu. Bu sefer ormana girdik. Orman acayip doluydu. Zaten oynayanlar bilir. Bir tane slota 10 kişi vuruyorduk ormanda. Bu sefer de 110 olmak çok zor oldu. Zaten biz 110'a kadar oyunda çoktan, sonucu çoktan bitmişti. Olsun, sağlık olsun. Şimdi arkadaşlar Ruby Charon'la ben bildiğiniz gibi Hydra dönüyorum ve benim hedefim iki karakterle Hydra dönmek olacaktı. Apex 2 karakterimi de bunun yanına Ninja olarak getireceğim. Şampiyon 1 level. Şaman'ın yanına ise şampiyon 1 level Şaman getireceğim. Şimdi dostlar bildiğiniz gibi ben dönüşümsüz kesiyordum. Yani normal direkt hançerle pataküte girip kesiyordum. Hedefimi kendime bu şekilde koymuştum. Bunu da çok şükür başarmıştık. Ama artık bunları hepsini satışa sunacağız. Niye diye soracak olursanız. Çünkü bunda mükemmel yakut vardı arkadaşlar. Kesiyorduk. Ancak bu itemlerle Apex'ten gelecek olan ninjamız kesmesi zor. Yani keser ancak Yutnori vesaire çok çok gider. O yüzden artık dönüşümlü bir şekilde Hydra yapacağız. İki karakter yapacağız. Bununla buradan bilgisini vereyim sizlere. Ondan dolayı canlar Zodiac hançerimiz, ayakkabımız, zırhımız, kaskımız, kalkanımız, tılsım kalacak, eldiven kalacak ve kolyemiz kalacak. Küpemiz, bileziğimiz. Sanırsam bileziğe geliyor muydu? Geliyor, geliyor diye. Vallahi hatırlamıyorum ki ya. Bileziğe geliyorsa bilezik işte arkadaşlar. Bahsettiğim gibi bu iki iteme değişmeyecek. Çünkü bu artı 8 ruh kemeri, belki 9 yaparız paramız kalırsa. Bu zaten 5 patronlara karşı saldırı hasarı var. Bunda da 4 patronlara karşı saldırı hasarı var. Aurumuzda da 1 patronlara karşı saldırı hasarı var arkadaşlar. Kuşağımız 24 emiş, artı 8 Zodiac yay emiliydi. Belki Von kalırsa veyahut da Von kasarsak ilk dönüştüreceğimiz item de bu olur. Artı 9 Zodiac yerlere geçeriz. Bildiğiniz gibi artık Balator sayesinde titan dioksitlerin fiyatları bedava fiyatına geldi artık. 50 M, 40 M vesaire o fiyatlarda git gel yapıyor. Artık artı 9 yay basmak çok çok kolay eskisine göre. O yüzden bunu da değiştiririz büyük ihtimalle. İlerleyen zamanlarda ama hemen değil. Bu şu anlık bizi çok rahat bir şekilde idare eder. Şimdi günlerden bugün 4 Şubat canlar. Daha 6 gün var. 6 gün içerisinde tabii ki de boş durmak bizlere yakışmaz. Bana yakışmaz diyorum. Ben gene bu itemleri giyeceğim. Şöyle tüm itemlerimizi taktık. Gidelim bir kendimize kostüm ayarlayalım. Ondan sonra buraya bir tane elementer güç taşı alalım. Bir tane nazar tılsımımızı indirelim. %3 canavar bonusumuz da geldi. Oradan da bir hasar alacağız. Hydra dönmeye devam edelim. Hydra'mızdan paramızı kasalım en azından 10 Şubat'a kadar. 10 Şubat'ta oradan kastığımız sandıklarda bizlere bir artı olarak yazar. Beyler hemen şöyle bir depoya girelim. Depomuzda çünkü güzel ürünler var. Neler var diyeceksiniz. Buz tılsımları var. Toprak tılsımı çok da güzel değil ama gene tılsımdır. İki tane gördüğünüz gibi ritüel var. Şöyle birkaç tane gayamız var. 500 gaya burada var. Bir tane kutsama var. Şimşek tılsımı. Bir tane daha buz tılsımı. Şöyle iki tane demircinin el kitabı, 5 tane güneş üstü var. Ayazlar da baya birikmiş. 21 tane var. Bunlar büyük ihtimalle para eder ancak ne kadar eder Şu anda bilgim yok. Şunları da şöyle hemen indirelim depomuza. Şöyle cama da indiriyorum. Evet, envanter gene 56 oldu. Bildiğiniz gibi bir Emre Duran klasiğidir arkadaşlar. Envanter hiçbir zaman düzenlenmez. Ama nereye koyayım şimdi? Yani bir sürü eşya var. Şu anda bizim pazar kurmamız gerekiyor. Ama pazardan önce arkadaşlar bir set bonusuna bakmam gerekiyor. Sultan giysisi giyersek eğer 3 veyahut da 5 tane var daha verecek bizlere Sultan giysisi. Ben bir bakayım. Umarım şöyle pazarda vardır bir 40 günlük, 30 günlük, 50 günlük artık hangisi varsa bir çekeyim geleyim. Abi tek tek hepsine baktım, araştırdım ancak şu anda nazar tılsımıyla beraber set bonusu veren herhangi bir güzel bir kostüm aktif olarak yok. O yüzden ben de dedim ki madem biz Ruby Charon bir dönüş yaptık. Şöyle bir 980 app varmış. Bu app'te birazcık kostüm açayım dedim. Hangisinden açalım? Açtığımızda fark etmiyor daha doğrusu. O zaman bundan açalım. 30 günlük bizler için yeterli olur. Orta bağış dedi. Zihin taşı sesi, güneş özütü, paralı asker. 7 günlük beyaz şapka verdi. En azından iyidir gene. Çok da iyidir. Liderin kitabı, Ejderha Tapınağı giriş, anında paralı asker, anında paralı asker, güneş özütü. Hocam şundan devam edelim. Belki bir metal verir. Hemen şöyle devam edelim. Liderin kitabı, yeşil fasulye, büyük bağış, zihin taşı destesi, paralı asker, paralı asker, paralı asker, büyük bağış, büyük bağış. 30 günlük şapka verdi. Liderin kitabı, güneş özütü. Ama artık güzel bir şey ver. Hep bitti. Hep bitti. Ayıp etti. Elementer inşallah güç yaşına para kalmış, hep kalmıştır. Ay olsun. Ben içimden geldiği için açtım. Çünkü şu anda artık rahatladım birazcık bu sunucuya geçince dostlar. En azından artık farm yapabileceğimiz ve para kazanabileceğimiz bir şey olduğundan dolayı o beni mutlu etti. Çünkü Apex'te sadece level kasıyorduk. İyi güzel, ipimiz de yetiyormuş. 65 yapmış bu. Tamam hocam, şunu bir indirelim. Kostüm alayım, başlık alayım, el fişi alayım, artık geleyim. Şöyle arkadaşlar 3 won karşılığında 3 efsunlu bir tane Wukong elbisesi alacağız. 3 won'da bunu aldık. Bir tane de fiş aldığımız zaman gerisini halletmiş oluyoruz. Hemen bir tane fiş alıp geliyorum ben. Şöyle fişi de 14 günlük 3 efsunlu alıyorum. Buradan da kritik, deleci, işte saldırı hızı, HP artık hangisi gerisi. 4.5 won'la hocam buraya bayıldık. Onun harici alabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Yani yok. Buraya nazar gelecek. Elementer koruma gelecek. Zaten kalanlar da burada var. Yeterli olacaktır. Ben bunları bir ayarlayayım. Kostüm yakalayayım geleyim. Evet canlar. Şöyle bir tane arkadaşımız yazdı ben böyle yürürken. 15 won var mı dedi. Piyasa altı itemler var dedi. Ben de dedim var reis, bir bakayım ne var ne yok diye. Şöyle bizlere itemler veriyor. Ben de hemen sizlere göstereyim. 15 won karşılığında burayı alıyoruz. İki taraf için de hayırlı uğurlu olsun. Şöyle kalbimizi atalım. Ben şimdi sizlere bir çarşıya ineyim. Yani köye ineyim arkadaşlar. Güzel şekilde göstereyim çünkü burası donuyor. Şöyle beraber bakalım. Arkadaş bir de bunları veriyor dostlar. Sanırsam oyun sonu atıyor. Kendisine buradan teşekkür ederim. Beni tanıyor mu tanımıyor mu onu da bilmiyorum bu arada. Yani dediğim gibi yürürken yazdı. Daha da verecek galiba.
Büyük ihtimal oyun sonu atıyor arkadaşlar. Alalım yani, bunları da satarız. Paradır. Şu anda Ruby Charon'un yeni geçtik. Hatta şu güzel bir para yapar. Bakalım bunlar da çok, şu çok değerli değil de gene alırız yani, Allah razı olsun. <laughs> Bu arada burayı konuşmamıştık. Burayı tamamen kendisi veriyordu. Depoda yer yok büyük ihtimalle. Ben bir ayarlayıp geleyim. Evet canlar, kardeşimiz 2 won daha verir misin dedi. Şöyle daha çok item vereceğim dedi. Buradan artık oyun sonu atmış. Lucifer'a geçiyormuş. 2 won daha vereceğim ben. Üzerine sanırsam son kanları da bize verecek. Hatta şöyle 2 won'u ben takdim edeyim kendisine. Yani 2 won'dan daha fazla item vermişti bize. Zaten dediğim gibi şu bile dostlar çok güzel bir para eder. 4 won 5 won para eder. Yani buradan da kendisine teşekkür ederim eğer ki beni izliyorsa. İzlemiyorsa da sağ olsun var olsun. Şöyle büyülü keskinlik, havai fişek topacı. İşte üzerindeki eşyaları full boşaltacak büyük ihtimalle bizlere. Eğer ki daha güzel bir şey çıkarsa ben sizlere gösteririm. Hatta veriyor. Bununla beraber bakalım. Şöyle 22 güzel bu hocam. Görev Prens 3 veriyor 30 tane. Bu da çok güzel, işimize yarar. Bunlar işimize yarar. Akik veriyor bir tane. Artı 9 anka şiş. Çok güzel. Altın otlar bu arada güzel para yapar arkadaşlar. <laughs> Ejderha yardımı BK. Duman jeti şu an ne kadar para ediyor bilmiyorum ama tekrardan kendisine teşekkür ederim. Sağ olsun. Şöyle son kalan paramızı da 3 tane büyülü metal alıyoruz. Vallahi item verme artık, yerim kalmadı ya kanka. Vallahi verme. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. 3 tane metal. Şu anda sanırsam burada bir 6 won tanesi ediyor. Buradan da bir 3 won kazanacağız diye düşünmekteyim dostlarım. Tam olarak emin değilim. Kanki yer yok. Alayım. Sürenin kerpeteni alayım. Şimdi canlar ben kostümleri yakaladım. Şöyle kostümler yakaladım. İlk başta bir kardeşime cevap atıp hemen geleyim. Öncelikle görüyorsunuz ki envanterimde 2 tane daha kostüm var. İlk sizlere yakaladığım kostümleri göstereyim. Şöyle 10 delici bir KP geldi. İnanın ki delici bile çok zor, çok çok zor gösterdi. Kaldım bunda. Şöyle 5 saldırı hızı 3 zehirleme geldi. Bunda da kaldım. Buna da 30 saldırı değeri 1.5 KP geldi. İnanın ki 50 saldırı değeri çok az verdi. Verdiğinde de hep boş verdi. Artık buna kaldım. Yapacak bir şey yok. Şu anda Hydra'ya girmek istiyorum bir an önce. Para kasmak istiyorum. Bunlara ne geldi diye soracak olursanız buna şöyle 10 IP absorbe 15 ok soğuma geldi. Tam sunaklık, sunakta böyle yeni başlayan sunakçı kardeşlerimizin tam işine yarar. Bunun fiyatı bir 5 won eder diye düşünmekteyim. Ben bunu 1 won'a aldım arkadaşlar. 2 efsunlusunu. Bunda ise çok güzel bir efsun geldi buna. Acayip güzel efsun geldi. Arasanız gelmez. Şu gelen efsuna bakar mısınız? 15 rüzgar, 15 büyü, 10 ip absorbe. Bunun ederi bir 13 won, 14 won, belki daha fazlası vardır, bakmadım. Ama bayağı güzel bir efsun geldi. Bunu da satacağız, bunu da satacağız. Bilginiz olsun. Şimdi beyler gittim şöyle bir 3000 hep yükledim. Buradan bir mini almamız gerekiyor. Hangisiydi? Büyük mü alalım? Büyük alalım çünkü full artık Hydra döneceğiz. Şöyle 500 hep karşılığında arkadaşlar bir tane mini aldık. 30 gün boyunca bizimle beraber takılacak. Hemen şu eşya depomuzdan nazar tılsımını indirelim bir 15 günlük. Evet şöyle 7 günlükten başlayalım. 7 7 15 yaparız. 7 günlüğü indirdik. Hemen bir tane de elementer güç taşı alalım. Şöyle elementer güç taşını da aldık. Artık Hydra'ya geçebiliriz. Bu arada canlar şeytan hatırası da bitti. Bizlere buradan bir oyun 60 savunma verecek. Bundan sonra da buz topuna geçeceğiz. Buz topu bittiği takdirde de 50 saldırı değeri bizlere verecek. Hemen şöyle gidelim. Bayekko'dan 60 savunmamızı beraber alalım. Evet bakın şöyle geldiğini diyor. Kalıcı olarak 60 defansın arttırıldı dedi.
Hemen bir oyundan çık gir yapalım. İlk bu sponu beraber verelim, ondan sonra devam edelim. Bu arada arkadaşlar elimde iki tane ritüel var. Attırmak isteyen varsa Ruby Charon'da fiyatını konuşuruz. Hani ne değildir ne değildir ona göre bakarız. Ortalama fiyattan atarım, bilginiz olsun. Şöyle nazarımızı indirdik, hemen nazarımızı giyelim. Elementer güç taşı indirdik, hemen giyelim. Mini dalımızı çağıralım. Hidramıza girelim. 5 sandık hissettiğim gibi, o yüzden bir kayda girmek istedim arkadaşlar. Şöyle bakalım bir beraber alalım sandıklarımızı. Hocam bir tane yeşil gördüm şurada. Bir hidra. Bakalım şöyle ikinci hidramızı aldık. Şöyle ben 5 hissettiğim gibi bir tane Efsun nesnesi var, aldık hemen. Şöyle 3'ü bulduk. 3'ü aldık. Tamam, 4'e de okeyim bu arada. 4 vs 4 de yeterli olur ama sanırsam 5 deyip 3 aldık arkadaşlar. Olsun, 3 de her türlü kazançtır. 3 de her türlü kazançtır deyip devam edelim.
Canlar bir tane daha Hidra'nın sonuna geldim. Ben sizlere burada Hidra'yı kestiğimi göstermek için kayda girmedim ama tabii ki böyle girmişken de kesmişken de sizlere de beraber sayayım dedim. Hemen şöyle beraber bir sayalım bakalım kaç tane sandığımız var. Ben bu arada bugün bir girdim. Bayağı girdim. Hep 3 sandık aldım. En az 3 sandık aldım. Şöyle hocam 1 ile başladık. 2 oldu. Şöyle 3'ü de ver. Bak beni yanıltma. 3'ü ver. Ayıp edersin. Abi ilk defa. Size bak yemin ederim ilk defa 2 tane sandık aldım. Canlar bu bölüm aldığımız metalleri birazdan satacağım. Onun için ben kayda girdim aslında. Girmişken bunları da size göstermedim de ne yazık ki 2 tane sandık almayı başarabildik. Olsun, gene toparlayalım şunları. Alalım neyimiz var neyimiz yok. Metalleri ısıtarken karşınıza geleyim. Evet şöyle 15 won almıştık burayı. 17.40 M'e sattık. 2 wonluk bir 2.5 wonluk bir kazancımız var. Arkadaşımıza da hayırlısı olsun. Hemen gidelim tekrar Hidra süremiz geldiği zaman Hidra'ya girelim. Bir de bakın sizlere şöyle ne göstereceğim. Bu karakterimizin deposunda bir tane metal varmış. Ondan sonra arkadaşlar bir bakayım biraz daha dedim. Şöyle kötü rukoma kağıdı olsun, 200'lü ayışı olsun, 31 adet zen olsun. Bunların hepsi bu arada para. Bunları tek tek indirip artık kullanmaya veyahut da satmaya başlayalım. Şu meteora geçelim. Dehşet bir iki gene para paradır. Derken arka envanterde bir açtım abi. Burada da iki tane metal varmış. Bu satılmıyor ancak gene bunu kullanırız. Burada da iki tane satılan varmış. Bunları satacağım. Niye satacağım diye soracak olursanız çünkü Apex'ten metal gelecek ya şimdi canlar. Hani piyasa ölmesin, o yüzden ben bunları satayım dedim. Hatta burada bakın 10 ateşli bir tane demir kas da varmış. 10 ateşli demir kas da hiç yoktan bir paradır. Şöyle bunları da indirelim. Neyimiz var neyimiz yok. Bunların hepsini pazar atıp satalım. Şöyle indirelim hocam. İndir indir indir. Bunlar da paradır. Tamam, bu kadar yeterli olacaktır. Başka bir şeyimiz yok. Evet canlar, Ruby Charon'da 25 won alıyoruz kardeşimize. Apex'e 14 tane alev vereceğiz bunun karşılığında. Şöyle 25 won'umuzu hemen teslim aldık. Evet şöyle karşılığında da 14 tane alevi Apex sunucusunda kendisine takdim ettim. Hayırlı uğurlu olsun iki taraf içinde. O da kendisi elması atacakmış. Doğrusu bunun için verdim. Elması atacağım dedi. Hani ben dedim sonuçta bende kalacağına ben fazla bir şey kazanmayacaktım. Ruby'ye gitse de arkadaşlar aynı parayı alacaktım. En azından arkadaşımızın burada işine yarar. Kendisine hayırlısı olsun diye. Şimdi canlar bunlar da bende kalacaktı. Boş boş bu sunucuda eriyip gidecekti. Ben de arkadaşımıza hediye olarak veriyorum. En azından boşa gitmiş olmaz. Kardeşimiz
5 tane karakter geçirecekmiş. Onları geçirsin. Ben şöyle üzerimde kullanmadığım ne varsa onları vereyim, geçirsin. Dediğim gibi en azından boşa gitmiş olmaz. Aa, ben bunları almışım. Bunları bir 9 deneyelim. Şöyle boştaki şeylerin hepsini vereyim arkadaşlar. Dediğim gibi en azından işe yarar. Böyle bunların malzemesi varsa, hatta varmış, hemen basalım. Hadi 9 geç be. Lütfen geç. Bunu takacağım diyeceğim ha. Senin ağzına ben ne yapayım. Tamam, ikisinden biri soldaki geçecek gibi geldi. Haydi lan oyun. Oğlum oyundan. Yaptığın çok büyük ayıp ha. Vallahi çok büyük ayıp ya. Bir günlük Hidra kazancımız dostlar. Bir günden beri aktif olarak Hidra giriyorum. Şöyle hemen sizinle beraber patlattım. Bu artık bu bölüm içerisindeki son Hidra'mız olacak. Daha sonrası artık önümüzdeki bölüm stok halinde ben kasarım, sizlere gösteririm. Şöyle birinci sandığı gördüm. İkinci sandığı gördüm. Hiç bu arada 5 sandık atmadı. Üçüncü sandığı gördüm. 3 sandık gayet güzel kazandırıyor. 2 sandık yani çok az, 20 M 30 M kazandırıyor ama 4-5 sandık baya güzel kazandırıyor. Ne yazık ki 4. sandığımız yok. Ben hemen toparlayayım geleyim. Toplamda bir gün içerisinde 33 tane dostlar sandık kastık ve şu anda 3 tanesi bir won'a çok rahat bir şekilde gidiyor. Sizlere o şekilde söyleyeyim. Yani bu da ne yapar hocam, bizlere buradan 11 wonluk bir kazanç elde etmiş oluyoruz. Süre olarak ise bir tur 6 dakika sürüyor. 14 dakikada bekleme süresi var canlar. Yani her 20 dakikada bir 6 dakika kesiyoruz. 14 dakika bekliyoruz. Ben bu 14 dakikada bu videoyu montajladım. Çok işime geldi bu arada. Onlar işte video izliyorum. Oturuyorum, takılıyorum, çay kahve sağ sol yapıyorum. 14 dakika bekliyorum. Tekrar tura giriyorum. Sonra tekrar 14 dakika daha AFK takılıyorum. Çok zevkli, çok kolay bir boss arkadaşlar Hidra. Sizlere acayip bir rahatlık sunuyor. En azından benim için öyle. Dediğim gibi ortalama 6 dakika sürüyor. Yani ne demek oluyor bu? 6 dakikada bir won arkadaşlar alıyoruz. Çünkü ortalama 3 sandık falan atıyor her tur içerisinde. 993 tane gayımız var. Çevirip geleyim. Evet, 1167 gayımız oldu. Hemen devam edelim. Ayrıca daha bakın mesela buradan saldırı değeri artı 2 alıyorum. Ben bunu şimdi artı 6'ya kadar yükselteceğim çiçek çocuklarından. Hemen ben şöyle bir dönüş vereyim. Artı 6 yapayım, karşınıza geleyim. Yani artı 6 dedim, %6 veriyor arkadaşlar. %6 da gayet güzel bir hasar sağlıyor bizlere. Bunu ben böyle açıyorum mesela, bir tane çıktı. Bakın 2 oldu. Şu anda %4 saldırı değeri veriyor bizlere. Çok ekstra bir güç bu da. Bir tane daha verdi. %3. Oo, tek attık hepsine. Gayet güzel oldu. Şu anda saldırı değeri %6 yükseldi. Yani %4 etkisi oldu bizlere. Bu da canlar bizlere 20k hasarda bir %4, binde 40, 10 binde 400, 20 binde de 800 hasar sağlıyor bizlere. Hatta 800'den daha fazla bir hasar sağlıyor. Gayet güzel. Ben mutsuz kesiyordum. %2 ile kesiyordum. Şu an daha hızlı keseceğiz. Oyunda attı hemen. Yani bir konuşturmuyor oyun bizi. Ben pazar kuracağım şimdi. Pazarımı kurayım. Her şeyimi halledeyim, ondan sonra karşınıza geleyim. Arkadaşlar eğer ki bana ulaşmak isterseniz ben şaman karakterimliyim. Haberiniz olsun. Şaman karakterim full açık duracak. Ancak ninjamla AFK takılmak zorundayım. Çünkü yutları basıyoruz. Şöyle o yüzden pazarımı da bu karakterimden kuracağım. Beraber açalım bakalım. 40 saat çok güzel. 12 saat idare eder. Bir gün iyidir. 12 saat idare eder. 7 gün harika ötesi bir şey. Çok güzelsin. Şöyle biraz daha açalım. 6 saat en kötüsü berbatsın. 12 idare eder. 40 saat güzeldir. 12 idare eder.
Berbat. İyidir. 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 Harika. Tamam, yeterli olur. Bu kadar yeterli olacaktır. Hemen indirip bakalım kaç gün olmuş görelim. 19 gün diyebiliriz. Çok rahat bir şekilde 19 gün diyebiliriz. Şimdi hocam ben bir itemleri toparlayayım. Neyim var neyim yok hepsini bir alayım. Tılsımları satar mıyız satmaz mıyız? Büyük ihtimalle tılsımları da satarım. Çünkü şu anda Apex'ten gelecek tılsımlar da var ya, oradan dolayı birazcık piyasa düşer. Satarım büyük ihtimalle tılsımları da. Belki artı 5 bir zorlarız. Şurada çünkü bir tane bağlı metalimiz var. Bir bakarız duruma göre. Ben bir pazar kurayım. Sizlere en son göstereyim. Evet, pazarımızı kurduk. Şöyle aktif hale getireyim ama daha koyamadığım birçok eşya var arkadaşlar. Aktif hale getirdim pazarı. Aşağı hemen ineyim. Köyde sizlere ne var ne yok hepsini göstereyim. Şöyle ben sizlere buraya hızlandırılmış şekilde koyuyorum. Sizler durdurup bakabilirsiniz fiyatlara. Ve üzerimize sandık kaldı. Onun harici işte arkadaşlar bunları filan da kuracağız tek tek. Bunları da ben kendim yapmıştım Ruby Charon'dayken. Bunlar da kaldı. Hatta şöyle bir 3 tane beraber açalım. Hani yeni geldik. Bir Hidra sandığı aslında giderelim beraber. 3 tane açıyorum. Seni, seni ve seni açacağım. Vurdum hocam. Rastgele sandığı. Büyülü metal. 6 won. 6 won abi hissetmişim. 6 won'umuzu da kazandık. Güzelinden geçit bileti. Kızıl hayat ağacı. 6 won. Sandıklar 1 won. 5 won kazanç var. Hadi bir tane daha. Kötü ruh koma kağıdı gayet güzel. Güneş üstü. Zihin taşı sesi. Tamam şuradan. Şuradan. Büyülü metal bir tane daha. Sen şaka yapıyorsun. 12 won. Abi devam. Rastgele sandığı, geçit bileti, liderin notları, kötü ruh koma kağıdı artık <laughs> isterseniz, süs taşı. Ay şu son ikiyi de açıyorum. Bırakıyorum. Daha da fazla şımarmayalım. Çünkü bundan daha fazla vermez arkadaşlar. Gayet güzel bir kazanç. 12 won aldık abi. Mükemmel bir başlangıç oldu sunucuya. Cidden çok güzel oldu. Özlenmişsin. Özlenmiş, özlenmiş arkadaşlar. Devam edelim. Evet beyler, burada videonun sonuna gelelim. Umarım bölüm izlerken güzel, keyifli vakitler geçirebilmişsinizdir diyerek videonun sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölüme kadar Allah'a emanet olun. Bir de buraya kadar geldiyseniz sizden bir beğeni, bir abonelik ve bir yorum rica edeceğim dostlarım. Teşekkürler şimdiden destekleriniz için de. Ben bundan sonra artık Hidra'ya girerim. Sizlere önümüzdeki bölüm açılışında şöyle bir envanter Hidra sandığı yaparak karşınıza gelmiş olurum.